Platform güncellemeleri ve yenilikleri hakkında bilgilendirme. Merhaba değerli kullanıcımız. Sizlere heyecan verici haberlerimiz var. Platformumuzda bir dizi yenilik ve güncelleme gerçekleştiriyoruz. İşte bu yeniliklerden bir kısmı. Artık platformumuzu daha pratik bir şekilde kullanabileceğiniz mobil uygulamamız mevcut. Danışmanlarımız, profil bilgilerini tam ve düzenli bir şekilde tamamladıklarında ve Sen de Danış.com'u aktif bir şekilde kullanarak paylaşımlarda bulunduklarında daha fazla avantaja sahip olma durumu. Danışmanların profillerinde kendi sosyal medya hesapları ve internet sitelerini ekleyebilme özelliği. Danışmanların, danışanlardan gelen mesaj ve randevu taleplerine verdiği sürelerin istatistiklerini profillerinde görüntüleme imkanı. Bu danışman, ortalama şu kadar sürede mesajlara cevap veriyor şeklinde. Danışmanlar, daha önceki işlerine ait video, resim ve yazıları profilinde paylaşabilme ve öne çıkarma yetkisi. Danışmanların kendi belirleyeceği tarih ve saatte danışanların randevu talebinde bulunabilme yetkisi. Randevu, danışman tarafından onaylandığında ve randevu saati yaklaştığında hatırlatma mesajı. Kullanıcılarımıza, hesaplarını istedikleri zaman silme, üyeliği dondurma ve bir üst üyeliğe geçme yetkisi. Ve daha birçok yenilik. Bu güncellemelerle birlikte platformumuz daha kullanıcı dostu ve etkileşimli hale geliyor. Sorularınız veya geri bildirimleriniz için her zaman buradayız. Platformumuzdaki bu güncellemelerle daha iyi deneyimler yaşamanızı umuyoruz. Son olarak hesabınızdan bizi değerlendir bölümünü doldurursanız seviniriz.